Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.
Bugün Lozan Antlaşması'nın yıl dönümü. Bundan tam 102 yıl önce imzalanan bir anlaşmaydı Lozan ve bugünün Türkiye Cumhuriyeti adını verdiğimiz, hep birlikte yaşadığımız bu güzel coğrafyanın, bu güzel vatanın ve bu güzel devletin ve cumhuriyetin kuruluş aslında günüdür bu. Çünkü o gün bütün dünyada bu ülkeyi işgal etmeye gelenlere karşı Türkiye kendi milli sınırlarını o bütün dünyaya, eski deyişle düveli muazzamaya kabul ettirmişti. Bakın bugün artık gençler işte bu Lozan'a sahip çıkıyorlar. CHP Genel Başkanı Özgür Özel işte bu özel gün dolayısıyla bugün Anıtkabir'de küçük bir tören düzenledi. Lozan'ın 102. yıl dönümü için. Lozan nedir diye geriye baktığımız zaman ben bunu Ali Naci Karaca'nın kitabında hep sık sık okuyorum. Benim başvuru kitaplarımdan biri ve çok da seviniyorum. Bugünlerde en çok satan kitaplar arasına girmiş tekrar. O kitapları okuduğum zaman Lozan'ı 102 yıl boyunca bu ülkeye ne getirdiğini daha iyi görüyorum. Ne getirdi bu ülkeye? Barış getirdi. Osmanlı'nın son yüzyılı kaybettiğimiz savaşlar, kaybettiğimiz insanlar yüzyılıydı. Ve bakın bu ülke o yüzyıldan sonra bugün savaş yapmayan ama barış içinde topraklarına iki büyük yeni bölgeyi katan bir ülkedir. Hatay topraklarımıza bu Lozan Barış Antlaşması'ndan sonra katıldı. Hem de savaşmadan. Bir de Kuzey Kıbrıs'taki Türklerin haklarını yine bu cumhuriyet elde etti. Ama bize verdiği büyük şey 100 yıllık bir barıştır. 700 yıllık tarihimizde görmediğimiz Osmanlı'da bir barıştır bu. Şimdi Suriye ile ilgili yeni bir durum ortada. Umarım ki Türkiye Suriye'de 100 yıl sonra Lozan Antlaşması'nın bize getirdiği bu barışı bozmaz ve Türkiye'yi oralarda büyük maceralara sokmaz.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.